Soner Yalçın, mağdurluktan mağrurluğa. Yapmayınız, etmeyiniz. Kendinize zarar veriyorsunuz. Dolayısıyla ülkeye zarar veriyorsunuz. Mağdurluktan mağrurluğa geçişin AKP iktidarına büyük zararı oldu. Dönüp bakınız kısa tarihinize neler yaptınız ve hangi faydalı sonucu aldınız? Hiç. Cem Uzan'ı medyadan kovdunuz, Dinç Bilgin'i medyadan kovdunuz, Mehmet Emin Kara Mehmet'i kovdunuz. Aydın Doğan'ı medyadan kovdunuz. Ana akım medyanın mülkiyet yapısını kökten dönüşüme uğrattınız. Medya sahipliğini neredeyse bütünlüğüyle el değiştirdiniz. Yıllarca karşı olduğunuzun benzerini bu kez siz yaptınız. Havuz medyası inşa ettiniz. Böylece Türkiye'de resmi tirajlara göre en çok satan 10 gazeteden 9'u, en çok izlenen 10 televizyon kanalından 9'u, en çok dinlenen 10 radyodan 7'si ya tamamen ya da kısmen iktidarınızın kontrolündeki sermaye gruplarının eline geçti. Bitmedi. Onlarca gazeteyi kapattınız. Onlarca televizyonu kapattınız. Onlarca dergiyi kapattınız. Onlarca radyoyu kapattınız. Bitmedi. Gazetecileri cezaevine doldurdunuz. Mesela Sözcü gazetesi çalışanlarını hapsettiniz. Mesela Cumhuriyet Gazetesi çalışanlarını hapsettiniz. Mesela Oda TV çalışanlarını 2 kez hapsettiniz. Oda TV'yi kapattınız. Erişim engellerinde rekor kırdınız. Twitter, YouTube, Wikipedia'yı bir kapattınız, bir açtınız. WhatsApp, Instagram, Facebook'u kısmen engellediniz. Yemedi. Sadece Cumhurbaşkanı'na hakaretten mahkum edilen gazeteci sayısı 53'ü buldu. 860 gazetecinin basın kartını iptal ettiniz. Gazetecileri işsiz bıraktınız. Son 1,5 yılda 8 gazeteci fiziki saldırıya uğradı. Yazmakla bitmez. Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde 180 ülke arasında Türkiye 2002 yılında 99. sıradayken 2019'da 157. sıraya geriledi. Türkiye 41 OECD ülkesi arasında özgürlükler bakımından son sırada. Muhalif organları para cezalarıyla yok etme planını devreye soktunuz. Reklam ilan dağıtımını kontrolünüz altına soktunuz. Her muhalif yayın organına maliye müfettişleri doldurdunuz. İktidarın kontrolündeki RTÜK sadece geçen yıl 121 program durdurma, 1086 para cezası, 98 yayın yasağı ve 59 yayın lisansı iptal kararı verdi. Neredeyse hepsi muhalif yayın organlarıydı. En son duymuşsunuzdur. Halk TV ve Tele1'e inanılmaz ceza biçildi. 5 gün yayın durdurma, daha neler. Neymiş? Diyanet İşleri Başkanlığı eleştirilmiş. Neymiş? İkinci Abdülhamit eleştirilmiş. Bırakın insanlar düşündüklerini söylesinler. Bırakın insanlar tartışsınlar. Her polemik konusunun karşılığı nasıl ceza vermek olur? İktidar nereye koşuyor? Bir kez olsun soğukkanlılıkla düşünmesi gerekiyor. Basın özgürlüğü tablosu çok kötü, negatif görünüyor. Albert Camus ne kadar doğru demiştir. Özgür basın iyi ya da kötü olabilir ama özgürlük olmayınca basın ancak ve ancak kötü olacaktır. İktidar Türk medyasını çürüttü maalesef. Ve bilmez mi ki medya özgürlüğü öteki hürriyetlerin emniyet supabıdır. Ülkede güveni yok ettiğinin farkında değil mi? ERDOĞAN'I KİMSE UYARMIYOR MU?